Hepinize selam dostlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Robot avında oynayacağız. 3 maç yapalım. Bence 3 maç yaparız yani. Evet, hemen girelim. Düşük maç. İnşallah kazanırız. İnşallah kazanırız. Çok istiyorum şu an kazanmayı. Ve bitti. Kazandık. Bence kazandık. Bunu ezik çıktı lan. Niye bize düşük kupa dedi ki? Karakterleri kötü bence bunların. Bizim daha kötü. Bizim daha iyi olmalı. Ne düşük kupası oğlum ya. Yani yeni çıkmış olabilir, tamam olabilir ama yani illa yeni çıkmasına mı bakacaksın sen? Bak o öldürsün biz alalım yani. Taktik o. Nasıl kurtuldum lan? 11 diyeceğim. Yes, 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 yes. Tırı, tırırırırır. Neyse kazanacağız büyük ihtimal. Şunu yapacağım ama. Kazandığımız an çat. Bunun yerine gelmiş. Taktik maktik yok. Hadi bam bam. Şunu da öldürelim hadi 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 hadi. Tamamdır. Burada hemen videoyu durduruyorum. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Ona ölelim ki işte. <laughs> Bak ben dedim, ben oraya geleceğim dedim. Lale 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 12 kupa, yes. Bu nereye vuruyorum söyleyin. Tamam, kafama vurdum, evet. ASMR yapıyoruz. ASMR açılım yapıyoruz. Dur şunu yapalım.
Neyse tamam, ASMR'ye gerek yok. Evet, size bir şey göstereceğim. Şunu bir gireceğim bir dakika. Emil Edgar. Bunu izleyelim mi? Bir maçı bitsin. Bunu oynayacağız. Tam soracağım. Zelenski var. Bak bak, Brawl Stars oynuyorlar işte. Neyse boşver. Şimdi benim 23 tane arkadaşım var. Siz bana şu ID'den arkadaşlık isteği atın. Ve şu haritada oynayalım. Evet, nerede? Şu haritada. Baslık zor yani. Şu haritada oynayalım. Bu haritada. Bu haritanın amacı ne? Neden böyle bir harita var? Çünkü geliyorsun şöyle ilerle. Buradan penaltı atıyorum falan filan filan. Böyle hop penaltı attım, gol attım. E işte. Öyle gol atıyorum bu maçta. Bu yerde. Tamam. Videomuz bu kadar olsun. Bu zaten bu videoyu özür için attım. Video çekmemiştim. Ondan dolayı atıyorum. Videolar sık sık gelecek. Görüşürüz. Bir daha görüşmek üzere. Bay bay.